Tamam, biz müsaadenizi isteyelim. Aha, çıkacağız.
Şimdi bazen hastamız olur. Şehir dışından gelen hemşehrimiz olur ya da burada ikamet eden hemşehrilerimiz olur. Hasta ziyaretine gideriz. Maddi, manevi durum olduğu zaman desteğimiz oluyor dernek adına. 170-180 civarında üyemiz var. 300 tane hanemiz var burada. Yaklaşık 300'e yakın hanemiz var burada. Mardin değil, aynı beldeden. Aynı beldeden, Derizbineliler'den. Yok, dernekten önce buraya toplandı ve en uygun semt mahalle olarak burayı seçtik. Hemşehrilerimize yakın olan mahalleyi seçtik. Üye aidatımız 20 lira. Sadece 20 lira. Yani aidatlar sadece hani sosyal alanda ya da maddi yardım konusunda olduğu zaman onları harcıyoruz. Yani yolda kalmışlara, hastaya, iş bulamayan arkadaşlara, öğrenci bursumuz var.
Evet, yani derneğin normal
Düğünlerde bütün hemşehriler düğün davetine icabet eder. Mecburi değil, yalnız bu güzel bir şeydir. Yani sosyal dayanışma. Hakikaten buraya geldiğimiz zaman yani köydeki, memleketteki havayı yani anımsatıyor. Herhangi bir yalnızlık çeken yoktur kanaatimce. Dedim ya, sadece atış alanında 300'e yakın hanemiz var burada. Ve güzel bir ortamımız var. Memleketin güzel örf adetini buraya taşırsak, çocuklarımıza aşılarsak, gelecek nesillere, yani bugünkü çocuklarımızı buraya alıştırırsak, örf adetlerimizi çocuklarımıza aşılarsak herhangi bir sıkıntı olmaz. Bir acemilik çekmez bizim çocuklar memlekete gittiği zaman. Yani malumunuz Doğu'nun insanı mütedeyyin insandır. Biz buradaki çocuklarımıza sahip çıkmazsak başka insanlar, yani kötü alışkanlıklı insanlar çocuklarımızı bizden alacak ve Allah korusun kötü yollara düşürecek çocuklarımızı. O yüzden her veli yani Mesuldür bu konuda. Yani burayı memleketin bir köy odası gibi burayı kullanmamız lazım. Burayı boş bırakmamak lazım. Hemşehri Derneği şimdi batıdaki arkadaşları böyle kardeşlerimize bakıyoruz. 10-15 tane üyeli dernekler var burada. Karadeniz'den, mesela İç Anadolu'dan olsun. Ama nedense biz geç bile kalındı bu derneğin açılışı. Aslında 10 sene önce açılması lazımdı. Ama yine de şükürler olsun. Yani derneğimize kavuştuk. Mutlaka bunun faydası vardır. Yani farz-ı misal düşünün, bir taziye olur. Yani 100 kişilik insanı hangi ev alabilecek? Öyle bir ortam yok. Bir de yani hizmet edebilecek müsait yerlerimiz yok. Evler dar, müsait değil. Ama burası hem taziye için, iftar için, mevlüd için, ondan sonra sohbet için gayet müsait.